Saygıdeğer konuklar, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Sayın, Sayın Fatih Altun'un kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Evet, herkese iyi akşamlar dileyerek saygılarımı sunuyorum. Tabii bizler Erciyes Üniversitesi olarak bir aileyiz. Aile içerisinde ben yirmi dokuz yıldır bu kurumda akademisyen olarak çalışıyorum. Baktığımız zaman yaşadığımız süreç, algılar, mutlu günlerimiz, hüzünlü günlerimiz ama her zaman şunu ifade etmişimdir kendi hayatımda. Mutlu, mutluluklar varsa paylaşalım, artıralım, artsın. Üzüntülerimiz varsa paylaşalım, azalsın düşüncesine sahibiz. Tabii mümkün mertebe üniversitemizin kurumsal olarak genel yapısına baktığımız zaman hakikaten çok güçlü bir kurumsal yapıya sahip bir üniversitenin mensuplarıyız. Dolayısıyla biz bu başarılarımızla her zaman övünürken biz farklı olarak şu düşünceyi ortaya koymak istiyoruz. Sizlere önem vermek istiyoruz. Sizlerle beraber daha başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Sizlerin problemlerine çözüm getirebiliyorsak ve özlük haklarını koruyabiliyorsak herhalde şu kubbede kalıcı olan hoş seda bu olacaktır diye düşünüyoruz. Tabii bunları yaparken bazı alışkanlıklar gelişmiş. Bunları biz çözmeye çalışacağız. Çözerken de her zaman açık olmaktan yana hareket edeceğiz. Ancak şunu bilmelisiniz ki üniversitemiz hakikaten farklı toplantılara katıldığım zaman rektör olmadan önceki idarecilik dönemlerimde ki rektör danışmanlığı, dekanlık dönemlerimi düşünüyorum. Ciddi kurumsal bir yapıya sahip üniversite.
O nedenle ben önceki dönem rektörlerimize gerçekten e, huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek istiyorum. Her birinin katkısı olmuş ve bugünlere gelmişiz. Bizler de umarım bu bayrağı aldık, güzel bir temsille bu görevi devam ettirmek ve bu görevden sonra da güzel anılmak istiyoruz. Tabii bu yola çıkarken özellikle Sayın Oktay Özkan hocama ve Sayın Sultan Taşçı hocama huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Onlar benimle çalışmayı kabul ettikleri için. Çünkü biz birlikte güzel danışma kurulları oluşturarak bu danışma kurullarının verilerini dikkate alaraktan hareket edeceğiz. Biz sizlerin aklınızın bir köşesinde yer ederken gönüllerinizde de yer etmek istiyoruz. Bunu böyle bilmenizden yanayım ben. Umarım bu düşüncelerle, niyetlerle bu görev alındı ve devam edeceğiz. Güzel hizmetler yapmak nasip olur diye ümit ediyoruz. Biz sizleri davet ettik. Davetimize icabet ettiniz. Biz çok teşekkür ederiz. Tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Hocam, böyle bir organizasyon için çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun hocam.
Düğünümüzle hadi düğünümüze gidelim. Sağ olun. Rica ederim. Merhabalar hocam. Yemekler ya. İyisiniz, yaramazlık yok. İyi gördüm sizleri. İyi, Allah iyilik versin. Sağ olun.
Evet hocam, ameliyathanedeki
Hocam şöyle buyurun. İyi gördüm. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hangi bölüm, hangi birim?
Sterilizasyon.